Güvenim sonsuz. Bir tarantula temas edelim. Bu kadar tecrübeye bir tecrübe daha katılsın.
O tamam. Tabii.
Bizim de bir katkımız olsun bari.
Çek şey.
Nerede? Ha, burada.
Evde bulduk ya.
E, bu evde bulduk bunu.
Bilek güreşinde yendi. Şimdi şeyde tarantulada.
Bilek güreşinde yenmedim. E, buradan söylüyorum, öyle bir şey yok. Ne oldu lan? <laughs> Bu bir ağaç türü tarantulası.
Hı, anlatsana ama mesela izleyicilerimize.
Evet, bu Metallica. Yani onlar ezbere biliyorlar zaten, size anlatıyorum. Bu bir Metallica tarantula. Ee, adult boylarda artık yetişkin. Zehri adam öldürmez. Ee, ısırdığı takdirde sadece küçük, siz de bilirsiniz işte buz presti, e, hafif bir sabunlu suyla yıkamaydı ve ondan sonra da işte antiseptik bir kremle e, geçici bir çözüm, yani çok bir kalıcı hasar bırakmıyor.
Hı. Vay.
Hareketli bir türdür. Genelde ön ayaklarıyla e, ağaç dallarını kontrol ederek böyle gardlı yürür. E, aslında agresif bir tür ama tabii yıllardır bu evde gezdiği için <laughs> gezmiyor da işte biz öyle diyoruz.
Geziyor mu evde? Vay.
Ondan sonra bunu e, çiyanım da var ama çiyan çıkarmıyorum. Çiyan da çiyan böyle bir sürü ayağı olan kırk ayak değil ama çiyan daha çirk, agresif böyle, hani hızlı hızlı bir sürü bacakla yürür.
Çiyan nasıl bir hayvan? Ha. Vay.
Genelde onu insanlar tutarken çok korkuyor. Ama tarantula da burada tutmayan yoktur herhalde. Yani bizimkiler hep sürekli aldılar ellerine. Sen de aldın. Hatta senin kafanda çiyan yürüttüm.
O da yürüdü ya.
Bu da yürüdü mü?
Tabii tabii.
Ee, bir de şöyle bir bilgi vereceğim. Tarantular veya benzeri bütün hayvanlar, böcek türleri ya da e, elinizi ya da bedeninizi yer olarak kullandığınızda kesinlikle saldırmıyorlar. Yani o sanki seni yerde yürüyormuş gibi hissetmeli, yeterli.
Vay be. Vay be.
O yüzden böyle ani bir hareket yapmadıkça, sıkmadıkça, zarar vermedikçe kolay kolay e, hayvanlar ya da işte eklem bacaklar ısırmıyorlar daha doğrusu.
Vay vay vay.
Biz de bu teknikle ben bugüne kadar herhalde binlerce insanın <laughs> fobisini yenmişimdir diye düşünüyorum. Ya da anlık bana güvendikleri için tutuyorlar ama yarın öbür gün buraya düşse çığlık çığlığa kaçar mı bilemem. Bir e, şah şurada varmış tweezer'ım. Önce ben alayım.
Vay.
Biraz aç.
Aç beni ye.
Biraz aç bıraktım. Agresifleşsin diye. Şaka yapıyorum.
Aç bırakmış beni yesin diye.
Şimdi doğada zor durumda kaldığınızda bundan yersiniz değil mi? Affetmezsiniz.
Hiç yemedim ben.
Yememişsinizdir de hani ama affetmezsiniz.
Doğruya doğru. Ay yavrum.
Önce bir uzaktan bakın hani nasıl bir şey olduğuna. Bakın ben sadece gözüküyor muyuz? Ha.
Gözüküyor ya.
Sadece elimi yer gibi kullanacağım.
Yer gibi Sıkmıyorsun etmiyorsun.
Aynen. Hiç sıkmıyorum. Sadece onun yürümesine izin veriyorum. Normalde baktığınız zaman el, el kadar tarantula ama şimdi biraz da iyice alışıyor şu an.
Vay yavrum.
Kaçma moduna da geçti.
Vay yavrum ya.
Hikaye bu. Çok fobisi olan arkadaşlarıma verdim ve tuttular yani.
İstersem kapatırım ama korkar fakat ısırmaz. Çünkü bir zarar vermiyorum şu an.
Desinin kokunu mokunu hücrelen.
Yok, hiç bunlarda hiç yok. Yani sürüngenlerde var. Mesela yılanda var. Ama eklem bacaklarda yok. Alayım elinizi. Sıkıntı yok. Arıya alerjiniz falan yok.
Yok. Abi.
<laughs> Ama hafifliğine inanamayacaksınız şimdi. Şöyle izleyiciler de görsün de. Mesela diğer elinizi buraya getirin yanına.
Bunu.
Evet. Mesela şimdi bu elinizi bunun yanına getirin. Ya da bu elinizi şuraya koyun. Aynen. Hafif bir temasla. O geziyor şu an. Başka hiçbir derdi yok. Şimdi bunu kaldırabilirsiniz. Böyle bakabilirsiniz. Daha yürümez.
Vay yavrum ya.
Nasıl bir his?
Ter bastı.
<laughs> Değil mi?
Ama çok güzel ya.
Ama işte bu anlık ter basar ve geçer. Yani o kadar. Çünkü insan hatta böyle on dakika sonra on beş dakika sonra bir daha bir versene oluyor insanlar ya.
Çok güzel.
Ondan sonra fotoğraf çekilmeye başladı.
Bir peçete getirin de. Şimdi alıyorum. Çok uzun, uzun tutulmaz çünkü. Yani bir şey yapacağından değil, ben size nefes alın, es verin diye.
Çok güzel ya.
Bu kadar.
İnanılmaz bir hayvan ya. Ama demek şey yılan gibi. Mesela bir şey yapmazsan, sataşmazsan gelmiyor.
Yani e...
Ben piton yılanını aldım yetmiş kiloluk boğazıma böyle.
hı hı.
Ben de bir elime alabilirim, merak ettim ya.
Ayıp ediyorsun. Gel.
Ben de bir tecrübe etmişim.
Benim gibi ter basmasın sana.
A yapıyor bir yandan. Az önce gösterdim, elini buraya koyarak. Ee, mesela parmaklarını kapatarak da yön verebilirsin şunu. Şu hafif parmakla ya da kapatma hadi. Germeyeyim seni.
Yani o zaman sıkacak falan zannedebilir mi?
Ya
Atlıyor mu peki?
Ama sen güzel kapalı.
atlamaz. Mesela o elini kaldırıp
Emir aferin be.
Ne güzel hayvan hocam.
Emir affetmedi.
Nereden e, yapıyor Tugan şeyi?
Neyi? Ağ, ağını mı?
Sokması.
Ee, bir göstereyim. Bir alayım senden önce.
Ha bak hızlandı ha.
Yok o şimdi tabii üst, diyorum ya, tarantular bir de dışarıdan yırtıcı kuşlar tarafından saldırı altına geliyorlar ya.
Kaçıyor mu?
O otomatik olarak üstten darbelere biraz heyecanlanıyorlar.
Sen ilk aldığında nasıl nasıl aldın, nasıl bir işti?
Ben tarantula ilk aldığım, edindiğim zaman annemlere babamlara söylemedim. Ee, Rosea cinsi bir tane türü tarantula vardı. Şunu bir şimdi bırakayım bir rahatlasın. Ee, onu aldım böyle hiç annemlere söylemedim çünkü kabul etmeyecekler biliyorum. Benim de bir tarantula aşkım var. Ulan dedim bir şey olmaz gideyim alayım. Bir tane abi satıyordu. Fuat mıydı adı neydi? Çok da pahalıya, iyi geçit yani. Güzel kazıklamış o zaman. Tabii gencim, hevesliyim. Ama çok büyük bir rosea. Kırmızı şili gül tarantulası diye bir şey.
Aldım. Ulan çok heyecanlıyım ama korkuyorum yani. Elime falan alacak cesaretim yok. O kadar.
Daha önce tecrüben yok.
Hiç tecrübem yok. Bilgim dahi yok.
Bravo vallahi.
Ama dedim en azından, çünkü bu tip konularda en önemli şey bilgi. Yani bilgin azsa, mesela ben böyle bunun içeriğini çektiğim zaman çocuklara diyorum ki arkadaşlar bu bir şov unsuru değil. Yani sen sokakta bir tane karadul bulup da bak aşkım gördün mü ben karınca çiftliğimi izliyorum hiçbir şey yapmıyormuş deyip yanlış tutarsan onu veya hayvanın türünü bilmeden müdahale edersen ölme riskin bile var. Ya buna hep dikkat etmeniz lazım diyorum. Neyse Rosia'da ağır zehri var ama bir şey yok. İlk yaptığım şey, annemle babam otururken meyve tabağı vardı ortada. Rosia'yı masaya koydum. Babam böyle yaptı lan dedi, kimi kandırıyorsun dedi ya. Oyuncak o dedi.
Ha, oyuncu var ya ondan.
Geç o kadar delirmedin herhalde dedi falan. O da tam o sırada böyle ya on saniye üç saniye sonra bir yürümeye başladı şöyle. Tabii annem fenalık, babam fenalık. Ee, ondan sonra olaylar öyle gelişti. Ben de onu al, bunu al, çiyan al. Ama çocukluğumdan belliydi yani o şey. <laughs> Ter bastı değil mi?
Vay. Vallahi canım.
İşte SAT komandosu ama tarantulamı başardım. Sonunda bir SAT komandosu tarantula tuttu kardeşler.
Yo, ne var biliyor musun?
Yürüyün be. <laughs>
Mesela sa- sana inanıyorum ya,
Bir de çiğeni çıkaralım.
Evet.
sana güveniyorum anlattın ya mesela.
Hı hı.
Ee, inandığın birisi bir şey verirse sana, mesela ben sana dedim bana yılan verdi, piton yılanı.
Hı hı.
Şeyde, e, Pattaya'da, Tayland'da.
Tayland'da da şimdi niye güvenesin adama yani?
Resim çekiyor ya herif, veriyor senin sırtına, resim çekiyor. Abi önce bir ver omzuma koydu. Şimdi bu kuyruğundan tuttum, buradan da kafadan tuttum ya. Kafada boyun damarı dum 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 atıyor. Acayip böyle.
Çok fena.
Sonra baktım böyle dedim bir daha.
Boğa yılanı mıydı? Piton, bol piton, pitondu.
Piton ya.
Tamam.
Ondan sonra aldı çocuk.
Getir çiyan, onu vermem ama ben tutarım en kötü.
Aldı çocuk. Yılanı tekrar kendinden. Ondan sonra oturduk işte arkadaş olduk. Resim çekiyor, sana resmi veriyor, para kazanıyor ya.
Hmm.
Şimdi dedim ya ulan nasıl korkmuyorsun falan. Dedi ki çocuk. E, Sir dedi, biz bunları bu kadarken alıyoruz dedi. Bak bu kadarken alıyorlar mesela.
Tabii besleye besleye
Severiz diyor. Hep böyle oynarız, oynarız, oynarız.
alışıyor.
Ha, ve tavuk mavuk yani böyle pişmiş tavuklar falan veriyoruz dedi.
Evet, ver onu bana.
Bunu da evde bulduk.
Bunu bu da yok, bu evde bulunmaya gerek yok bunu. Bu insanların nefret ettiği bir hayvan. Bu arada doğru söylemiş. Sürüngenlerde insana alışma var. Daha doğrusu insan alışmıyor. Olaya alışıyor. Ona da biz handling diyoruz.
Ha.
Yani yavru halinden itibaren e, sürekli olarak böyle dokundukça, temas ettikçe bir şekilde hayvan sana alışıyor. O yüzden de daha sakin bir hayvan oluyor. Yani doğada bulduğun insan görmemiş bir boğa yılanıyla evde beslenmiş bir boğa yılanı arasında ciddi bir fark var. Hatta bayağı fark var yani.
Dünya insan alışıyor tabii.
Alışıyor ama eklem bacaklarda yok o. Bu şiyan bu. Yani bu genelde irite eder insanları.
Peki şeyi de merak ediyorum.
Niye?
Mesela sen hiç bilmeden bunu tuttun aldın falan ya hani gençlikte falan yani yıllar.
Hı hı. Tabii çocukken var öyle eylemlerim.
E şimdi bu demek ki senin ona zarar vermeyeceğini hissediyor.
Yani his bilmiyorum ama işte bu diyorum yaratılışla ilgili bazı şeyler oluyor.
Veya bir şey var işte.
Yani bu ekstra bir gücüm var anlamında değil ama ben çocukkenden beri, çocukluğumdan beri arı dışında bu kadar hayvana temas, elime, elimde tutmama rağmen, temas etmeme rağmen hiçbir zaman ısırılmadım, sokulmadım mesela.
Yok. Bravo.
Yani garip. Sonra hep şeye bağladım bunu. Ben tutmasını biliyorum en azından. Nasıl davranmasını gerektiğini, nasıl davranılması gerektiğini biliyorum dedim ama bilmiyorum.
Ha.
Bir sürü arkadaşım var çatır çatır ısırılıyorlar mesela. Bu çiyan mesela irite eder. Sizi şu an rahatsız etmiştir.
Bunun zehri falan var mı?
Yok, bunların hepsi şeyci, eritici özelliği var. Yani etli beslenirken e, salgıladıkları tükürük de eriterek yiyorlar. O yüzden senin e, derini öyle bir anda parçalayıp da zehri enjekte edecek falan bir şey yok.
Ha.
Yani hepsi avlayacağı hayvana göre zehirleri var bunların. Bir insana zehirli kurbağa diyorlar. Aslında avına göre zehirli. İnsana bir şey yapmıyor ama var. Ok kurbağası var. Adamı mahvediyor mesela insanı. İşte X bir... Baksana şuna yani bu bayağı agresif nasıl saldırıyor görüyor musun? Şu an sıkmıyorum onu ben.
Evet.
Şu an sadece şeyi ısırıyor bak. Metali ısırıyor.
Ha.
Hastayım bu hayvana mesela ama insan ısırmaz.
Eline aldığın zaman ısırıyor mu peki?
Şu an ben onu tema şey yapıyorum. E, rahatsız
Oluşturuyor.
Terbiye ediyor.
ediyorum onu ben. Sıktığım için ısırıyor ama şimdi yürüdüğü zaman ben elimi önüne koyayım. Yol olursam elimde yürümeye az önceki gibi devam edecek.
O onu yol zannediyor. Ha.
Aynen öyle. Şimdi ben bunu üstten, tabii üstten tutmaya çalışsam arkadaki kıskaçlarını bana batırıp çekecek.
Zarar. Zarar gelmeyeceğini bildiği için sana.
Aynen öyle. Ya aslında bütün doğanın kanunu bu yani.
Tabii.
Seni ısırdı mı daha önce peki?
Hiç ısırım. Ha bunun kıskaç yedim bir kez. Ama yeme sebebim doğada yedim yani. Onu böyle fark etmeden, görmeden almaya çalışıyordum. Çat dedi vurdu iki tane. O kadar. Bir şey olmadı daha fazla. Onun da videosu vardı hatta da. Bunu vermiyorum. Bunu bence şey yapmayın. Bir de bu gaza geldim bir anda hızlı hızlı hızlanıyor. Ee, uğraşmayalım şimdi size daha fazla yormayalım.
Bir bakmışık boynundan girmiş alt tarafa doğru gidiyor.
<laughs>
Sonra çiyan alayım mı acaba?
Ne o? Yayında da yedik bir tane. Ha, moryo kurdu yedim. Protein o. <laughs> Arkadaşlar o protein. Bunları beslediğimiz bir de böcekler var.
Ha, tabii.
İşte ben bunları besliyorken ne oluyor? Hamam böceği de besliyorsun. Un kurdu da besliyorsun.